Gel baba gel. Ben bu özel bir mülkte yaşıyorum baba. Burası özel bir mülk ve ben burada yaşıyorum. Oğlum sen bayağı zenginmişsin lan. Evet baba. Sen de akıllıca ol, kafes dövüşleri yap. Benim gibi zengin ol bak. Sahibimle beraber yaşıyoruz. Baba sana bir şey diyeyim mi? Bir tane maç, bir maç kaz her günde dört tane maç kazanıyorum. Ve onu kazandıkça, yani bir tane maç kazandıkça bana yüz tane biftek veriyorlar. Dört tanesini kazanınca dört yüz tane veriyorlar. Yani baba, bu da demektir ki ben artık yenilmez bir pitbullum. Ve iki haftadır her dört maç kazandım. Ve bu da yapıyor. Yani ya bu da yapıyor. Yani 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 ya şimdi ya yani şimdi vaktim yok onları hesaplamaya ama gel. Gel baba, burası yani özel bir mülk. Videonun kişi gelsin de sonra göstereyim. Yoksa videonun kişi gelmeden asla benim özel mülkümü gösteremem diyeceksiniz de. Siz zaten burayı biliyorsunuz. Allah Allah. Neyse bir giriş gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen oğlu Korsan'ın arena dövüşlerini yaptığını öğrenmişti. Arkadaşlar e, Korsan arenada Rottweiler'la dövüşmüştü. İhtiyar Rottweiler'la ve onu yenmişti. Sonra da e, Bizon e, Korsan e, çok fena havlamıştı herkesi milletin içinde. Babasını da rezil etmişti. O yüzden de Bizon sinirlenmiş ve orada ona ısırık atıp onu bayıltmıştı. Ve dünyanın en güçlü köpeği benim Korsan. Sen yanlış tanıyorsun Korsan oğlum. O, onu da bildirmişti. Bakalım bugün neler olacak. Başımıza gelmeyen şeyler kalmayacak. Bakalım neler olacak. Haydi size hep görelim. Oğlum gel bakayım. Benim aslan oğlum. Burası mı senin evin? Lan. Korsan oğlum bu senin koruman mı? Yok baba. Benim korumam Dalmaçyalıydı. Adem Dalmaçyalıydı. Bu kim oğlum? Birader. Bana bak. Ev, oğlumun evinden dur git. Oğlumun evinden kalk git. Kavga çıkmasın. Kavga mı? Yani abi şimdi kavga falan demeyelim de abicim. E bu da e, dünyanın en güçlü köpeği arenaların eski Fatih'i e, şey yaşıyor yani Kızıltiş yaşıyor abi. Kızıltiş mi? O kim lan? Buraya girmek dayak yemek. Buraya girip dayak yemek istiyorsunuz Kızıltiş abiden. Yoksa sadece çekip gitmeyi mi istiyorsunuz? Ya baba bu bence artistlik yapıyor ha. Ben bunu döverim. Ayağa kalk lan. Ayağa kalk benim evimde. Korsan abi yani. Bir dakika bir dakika. Ben bunu halletmem gerekiyor. Ola. Sen kafaya yedin lan benim korsanımın yerinde. Burası benim oğlumun yeri lan. Ee, Oğlumun yeri lan burası. Oğlumun yeri. Sen benim oğlumun yerinde bana artistlik mi yapıyorsun lan? Konuş lan. Konuş. Kızıltiş kim? Benim evimde Kızıltiş'in ne işi var? Korsan oğlum. Bu beyaz pitbull yanında getirdi de beyaz pitbull parçaladı şimdi bunu. Bu Golden Retriever kim ya? Geleceğim sahip. Merak etme. Konuş lan. Konuş. Kimsin sen? Senin patronun kim? Konuş lan. Kızıltiş kim? Kızıltiş hani? Kim lan Kızıltiş? Benim. Arenalar Fatih Kızıltiş'im. Tanıştığımıza memnun olmadım. Arenalar Paşası Bizon. Kızıltiş sen misin lan? Niye? Sen niye Kızıltiş diyorlar oğlum? Birazdan anlarsın. Seninle dövüşmek için buradayım zaten. Seninle dövüştüğümüzde anlayacaksın bana neden Kızıltiş diyorlar. Isırıklarımdan anlarsın. Ne ısırığı lan? Ben de seni böyle gördüm. Çok güçlü bir hayvan sandım. Kızıltiş. Artistlik yapma benim oğlumun evinde. Seni vallahi parçalarım ha. Parçalayacaksın. Gel o zaman. Tiş. Artistlik yapıyorsun. Lan. Bu ne biçim bir güç lan? Aa, baba geldim. Lan dövülmüyor lan. Aa, oğlum ben kızıltiş mızıltiş dinlemem lan. Benim adım Korsan lan. Korsan. Aa, lan anlaşmayı bozuyorsunuz demek ya. Burası benim evim Korsan. Sen iki gündür gittin zaten evden. Kafes dövüşlerine başladın. İki gündür derken iki gündür evde yoktun. Ee, dövüşlere geri döndün ve ben de bu evi aldım. Artık bura benim evim lan. Benim evim ve korumamı da yendiğiniz için sizi de parçalayacağım. Lan! Oğlumu dövdü. Lan! Kızıltiş gel lan. Bir versus bir atalım gel. Böyle yeneceğim lan. Ha? Oğlum Arenalar Fatih oldun yenemedi. Sen mi beni yeneceksin lan? Sen mi beni yeneceksin? Aa, lan Kızıltiş. Sen kendini kim sanıyorsun lan? Sen kendini kim sanıyorsun? Ben senden kat be kat güçlüyüm lan Kızıltiş. Aa, güçlüyüm. Oğluma zarar verdin demek ya. Oğluma. Kırmızı göz modu aktif. Lan benim oğluma kimse zarar veremez lan. Veremez. Benim oğluma kimse zarar veremez. Benim korsanıma, tamam mı? Korsanıma. Korsan oğlum. Oğlum. İntikam alacağım korsan. Alacağım, merak etme. Ben kızıltiş mızıltiş dinlemem.
Lan ben arenaların paşasıyım. Arenaların paşası. Arenaların öz evladı. Bizonum lan. Arenaların yalnızca üç tane Fatih'i, üç tane kralı var. O da ben Terminator Johnny'dir lan. Kimse bizim gibi köpeklere dayanamaz. Sen kendini gelmişsin burada. Arenalar Fatih sanmışsın. Şimdi gidip köpekleri araştırayım. Senin hiç arenada olmadığını söyleyecekler. Bir tane kızıl kendine altından kızıl dişleri taktırdın diye. Isırıkların demirden olduğu için, canını adamın yaktığı için. Kendini arenalar Fatih sanmışsın lan. Sen benim gibi normal dişlerinle dövüşsen, normal haline dövüşsen, kolaycacık tek ısırıkla pes edersin millete lan. Sen Allah'ın bir tane puduluna bile yenilirsin. Puduluna bile yenilirsin. Aa, yenilmem. Ben çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Sen beni nereye yeniyorsun lan? Gel lan gel. Benim benim kendi dişlerim yok. Kendi dişlerimi bir uçurumdan düşerken hepsini kaybettiğimden bana yeni bir köpek dişleri koymadılar. Takamadılar. O yüzden de bu dişlerden taktılar. Lan ben puduldan falan dayak yemem. Yersin. Sen kimsin de benden daha güçlü olacak? Ah, sen benden hiçbir türlü güçlü değilsin. Hiçbir türlü. Benim oğluma zarar verecek kimseyi yaşatma. Aa, aa, bu ne lan? Vay var ne? Benim ısırıklarımdan nasıl etkilenmedin? Nasıl kanamadın? Senin gibi köpekler beni bir ısırık, bir ısırık kanatamaz. Bilmem kimlere ısırıp kanatmışsın bu ısırıklarla ama ne benim oğlum korsan kanıyor şu an ne de ben kanıyorum. Çünkü biz bir efsaneyiz. Gerçi üç tane arenalar Fatih Kralı yok. Dört tane. Korsanı da say. Beş tane de Bizon Junior'ı say. Bu kadar. Altı tane de Escobar'ı say. Tabi Escobar çıksak da olur. Escobar o kadar da güçlü değil ama. O kadar, Escobar yani o kadar da arena dövüşü yapmamış olabilir ama. Biz dört taneyiz. Korsan oğlum gel gidelim. Ben bu zamanlar bir zamanlar burada yaşadım biliyor musun? Ömer vardı ya, burada yaşamıştı biliyor musun? Ömer mi? Ömer'i nereden tanıyorsun? Nereden tanıyacağım? O benim eski sahibimdi. Sen nereden tanıyorsun? Ha?
Niye ısırdın lan garibanı? Sen nereden tanıyorsun? Nereden tanıyacağım? O benim sahibimdi. Evet tamam. Ama ee, bu beni döv beni dövdün diye seni ben öldürmeyeceğim. Korsan oğlum, burası senin evin. Burası senin özel mülkün. O zaman gel sen öldür bunu. Tamam baba. Ama ben de öldürmüş bir köpeği öldürmeyi sevmiyorum ya. Öldürdüğüm ilk köpek olacak baba, biliyor musun? Aran geç köpek öldürmedim. Onlar kendileri can vererek öldüler baba. Baba bu niye ölmüyor baba? Ben bu kadar ısırıyorum, bu niye ölmüyor? Ulan korsan, ulan korsan. Bir köpeği de ısırıp öldüremedin ha. Çekil korsan. Baba ben ısıracağım ya. Oğlum çekil. Bir köpeği de öldüremediysen ben sana ne diyeyim korsan. İkisini de öldürdüm. Gel. Eve girmeyelim gerçi. Hadi videonun sonu. Yarın burayı gezeceğiz oğlum korsanı, tamam mı? Kendinize bakın, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon. Arkadaşlar e, arenaların Fatih'i Kızıl Tiş'le dövüştü ve Kızıl Tiş'i yendi arkadaşlar. Böyle bir video sonuna geldik. Kors yarınki bölümde bakalım neler olacak. E, Korsanın evini gezeceğiz. Bakalım Korsanın nasıl bir evi varmış. Arkadaşlar Korsanın evi nasılmış? Bu arada hemen görmek istiyorsanız kanala katılmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.